On boy run, and we will end your week just like a Sunday.
Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Ee, Minecraft Ülke Kuruyoruz serimizin otuz ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hatırlarsanız en son e, yani burada değildik, başka yerlerdeydik biliyorsunuz. Ee, şu arkadaki yolları falan yapıyorduk. Ee, demin abi bir yarım saatlik bir video çektim. Ee, gördüğünüz gibi bak, e, bir sürü kod falan yazdım. Ee, video boşa gitti abi. Eee Bildiğiniz yani e, video boşa gitti. E, sesi kaydetmemiş bizim. E, ben Audacity ile çekmiştim sesi. O da e, gitmiş çekmemiş. E, yani iğrenç bir şey yapmış abi. Hiç beğenmedim. Ben de izledim yani, parça parça geliyor ses, aradan patlıyor, bir şey oluyor. E, ben de sevmedim abi. Baştan videoyu çektim. E, neyse arkadaşlar, şimdi ee, evet döndüm. Telefondan bir mesaj geldi, mesaja baktım abi. Tamamdır. Şimdi e, bir daha gelmez herhalde çünkü sesini kıstım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde e, buraya site yapacağız. E, Ekmek Spor sahasını tamamlamaya geçtik. Şurayı video dışında yapacağım arkadaşlar. Demin e, videoda, oğlum demin keşke videoyu şey yapsaydım ya. Bari Fraps'ta kaydetseydim de bari ses çıksaydı en azından. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. elli dokuz sekiz de oğlum bununki herhalde. Tamam sekizmiş de çok gittik. Çok gittik. Kat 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 katı bul ha. Tamam. Üstü de bir şöyle kapatalım arkadaşlar. Ha, kapattı abi, tamamdır. Şimdi şunu şuradan al abi. İn aşağıya. İn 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 oğlum. Hadi oğlum. Ha. Gel abi. Ee, arkadaşlar e, bu videoda sesim birazcık e, az gelebilir. E, bu yüzden kusura bakmayın. Çünkü e, benim bilgisayarda bir e, ses driver'ı silinmiş falan. Ben de baştan yükledim. Mikrofonun ayarları tüm bozuldu. E, biliyorsunuz daha önce de bu sorun olmuştu. E, bu yüzden özür diliyorum arkadaşlar. Sesim e, az gelebilir.
Neyse, siz kusura bakmazsınız diye düşündüm. <laughs> Neyse, fazla saçmalamaya gerek yok abi. Şimdi abi şura şöyle bak, bura bir, iki, üç, dört. Oğlum şöyle şöyle yapayım da her yere eşit olsun bari ya. bir, iki, üç, şöyle. Şuradan. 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 Şöyle. Şöyle. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, şunu yanlış koyduk. Evet, bir blok aşırmışız. Abi neyse, en üst katta fazla olsun ya, önemli değil. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi şunu buradan al. Oğlum bunu nereden aldım ben? Buradan mı aldım? Tamam, doğru yerden almışız. Burayı bir ayarlayalım arkadaşlar. Tamamdır. Şunu al. <clears throat> Buraya gel abi. Yapıştır. Ee, gel abi. Hızlandırmayacağım arkadaşlar videoyu. Çünkü e, cidden hani yani hiç hiç uğraşasım yok. Ee, o yüzden videonun içinde uğraşayım bari. Çünkü video dışında e, zaman, bir de zaman kısıtlı biliyorsunuz. Şimdi eğer ona uğraşırsam yani video gelmesi biraz daha gecikebilir. Yani mesela e, ben bu hafta her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani gelemeyebilir, onu söyleyeyim. Öyle olur. Ee, bugün de haftanın başı arkadaşlar, pazartesi. İnşallah iyi bir hafta geçirirsiniz. Abi bunu bir blok üstte mi alsaydık, eşitlenir miydi o zaman? O zaman da bura fazla olur. Neyse. Evet, sıkıntı yok abi. Şöyle yapalım. Şuradan şuraya al. İkili mi yaptık lan? Ha, tekmiş, tamam. Abi yanlış yere koydu. Tamam, düzeltti abi. <clears throat> Sonunda kafası yerine geldi. Şöyle yaptık. Gel abi. Ee, arkadaşlar inşallah ileride e, facecam videolar gelebilir. Bunu yapmayı düşünüyorum cidden. Ee, bas abi şöyle. Hemen şunu al. Şuraya yapıştır. Ters tıkladık ama olsun. Şuradan al. Şuraya yapıştır. Evet, böyle böyle daha hızlı olacağını düşündüm. Gel abi, yapıştır.
Al abi. Hoba. Oley. Hadi oğlum. Hızlı yapacağız. Hadi. Şarkı söyleyeyim mi? Ya da söylemeyeyim, boş verin. Arkadaşlar videonun e, alt açıklama kısmında e, Instagram adresimi paylaşacağım. E, oradan da hani e, soru cevap videosu falan çekersem eğer, yani sorularınızı falan yazabilirsiniz. Mesela atıyorum, ne diyeyim, e, bak YouTube'da yapıyorlar ya, böyle ağzına süt falan alıyor atıyorum mesela, ya da e, ağzına su dolduruyor, gülmeme challenge falan yapıyorlar. E, öyle şeyler yapmamı falan isteyebilirsiniz. Yani öyle şey yapmamı isteyin demiyorum aman ha, yani ben onu yapmak istemiyorum. Çok kötü bir şey abi, çünkü denedim ben kendim. Gittim salak gibi suyu getirdim abi. Ee, ağzıma doldurdum bildiğin. Videoyu izledim lan, bir de on beş dakikalık video abi, on beş dakika boyunca ağzımda suyla bekledim. Gülmedim de bir de. İğrenç oldu böyle, iki gün ağzım ağrıdı. Yani öyle gıcık bir şey oldu. Neyse sonunda geçti de abi. Abi bunun da, bunların yapması uzun sürüyor ya. Neyse yine de normal yapmaktan birazcık daha hızlıdır. Al abi şunu. Dur al abi şunu. Gel bakalım. Oba. Bu video bugün hemen gelir arkadaşlar. Ee, zaten fazla uzun bir video yapmayacağım bunu. Ee, bir on altı on yedi dakika olabilir. Şurayı da hemen, hemen bitireyim de ya. Cidden buranı, bu bina çok sıktı lan. Ben de sıkıldım. Bir de zaten akşam oldu, dur. Abi bunu kaçta yaptık lan biz? Dur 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 dur. Dur abi dur. Kat. Ha, düzeldi. Abi kesti lan, dur. Tamamdır. Şunu da şöyle al. Hadi abi hadi abi hadi abi, hızlanacağız iyice. Hayır şunu al. İyice hızlanacağız. Hadi oğlum hadi oğlum. Hızlanacağız dedikçe yavaşlıyorum yalnız. <laughs> O da güzel değil mi? Neyse yapıştır abi. Abi kastı biraz.
Yapıştır. Oba. Evet, binamızın büyük bir çoğunluğu bitti arkadaşlar. Ben geri kalan kısmını ee, videoda tamamlarım zaten. Şunları da tamamlayacağım. Şimdi abi şu yolun deliklerini bir açalım. Dur abi. Şu yolun deliklerini bir açalım. Tamamdır abi. Arkadaşlar bu arada e, yeni skinim de bu. E, bence skin e, gayet güzel. Haber muhabiri gibi adam olduk. E, ha bir arkadaşımız abi Çaresiz Çocuk filmi bitmiş demiş. E, yani gelmiyor mu demiş. Evet yani e, gelmeyecek abi. Çaresiz Çocuk filmi. Bundan sonra gelmeyecek. Başka filmler çekeceğim inşallah. Ee, siz yeter ki takipte kalın. Zaten gelen videoları da görürsünüz. Ee, bir de arkadaşlar e, yani hani biri atıyor da böyle ilk yorum yazıyor ya. Yani ilk yorum yazmanız güzel de ben ona yani hediye falan vermiyorum ilk yorum yazdı diye. Ama ben mutlu oluyorum yani. Ee, cidden hani yani videoyu atıyorum mesela. Videoyu attım ya, bir onun mesela su içiyorum değil mi? Abi bir mesaj geliyor. Şu kişi yorum yaptı. Bir bakıyorum ilk yorum diyor. Yani böyle gayet güzel oluyor. Abi dur şuradan da şöyle bir yol açalım da dur. Bir. Birazcık da geniş olsun. Şöyle açsak güzel mi abi? Dur bakalım. Abi bu kısa oldu lan. Dur dur dur. Bunu birazcık daha genişlet abi şöyle. Bunu şuraya falan al sen. Tamamdır. Tamamdır. Güzel oldu abi. Yol. Yol güzel oldu. Zaten şurası da şey olsa. Abi dur. Şurası da şöyle kaldırım olsa bak. Tamam mı? Şöyle. Bence şöyle gayet güzel oldu abi yol. Yani. Şimdi abi buradan alıyoruz. Yolu ayarlama vaktine geldik. Şuradan şöyle. Evet götür abi caminin oraya kadar gitsin. Ee, burası da düz bir şöyle yolumuz olur. Abi kaydı lan. Lan yol kaydı lan. Neyse dur gideyim baştan geleyim oğlum, ne yapayım madem.
<clears throat> Gel abi. Abi bak şunu şuradan al. Tamam mı? Gel buraya. Yalnız caminin minare de şekil gözüküyor ha. Neyse bas abi, bas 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 bas. Aa, şöyle kat. Tamamdır. Hatta tam gelmişim galiba. doksan sekiz. Tamamdır. Bak abi şimdi. Burada nasıl olsa kaldırırım değil mi? Şuradan al. Bas. Gidiyoruz abi şimdi. Hatta dur, karşının kaldırımı da bitireyim lan elimdeymişken. Burası da bir daha bir daha gidip gelmeden bitsin abi. Tamam. Şimdi. Şunu şuradan aldık. Basıyoruz. Aslında bu yolda öyle fena değil ha. Bazı köylere falan bu yoldan koyabiliriz abi. Aynen öyle. Şimdi. İn abi buraya. İn abi. Ha. Burası değil, dur. Şurası. Bununki on dörttü. Değilmiş. Dur abi. Bulacağım onu. on bir. Abi şuradan baksana, ne uğraşıyorsun ya. dokuzmuş. Ha, yapıştır. Ha, cillop gibi oldu işte. Şunu al şuradan. Allah. doksan sekiz. Ha, yapıştır. Şunu da şuradan al abi şöyle. Al abi. Ho, getir şuraya. Hoba, tamam, güzelce oldu abi, oh be. Niye uğraşıyorsun gidip gidip gelip ya? Ha? Şunlar da şöyle arkadaşlar. Bunlar zaten ee, can sıkıntısında yapılacak işler arkadaşlar. Ee, ben video dışında böyle canım falan sıkıldığında bununla uğraşırım.
Gel abi. Tamamdır. Şimdi şu yola başlıyoruz. Bu yolda yamuk mu olmuş lan? Abi şurası düz değil mi? Düz gibime geldi. Neyse dur. Şöyle yapa yapa gidelim de tekrar tekrar uğraşmayalım. Bunu bitiririm sanırım. Bu video biter arkadaşlar burada. Ee, videonun alt kısmında ya da şimdi ekrana bir yere çıkabilir belki. Ee, Inst-, Instagram linki ve Facebook linki var. Ee, bunlara da takip edip, e, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Oraya ben, e, fotoğraflar falan atıyorum. Bazen, e, soru cevap olduğunda, e, yorum yazarak da şey yapabilirsiniz. Olmadı abi, bir dakika. Ee, ya da Facebook'tan direkt attığınız şeylerle olabilir. Ee, oradan istediğiniz challenge'ları falan yapabilirim arkadaşlar. Ee, öyle şeyler yapayım yani. Hem de video olsun yani, farklı farklı olsun. Abi şu yağmuru bir kapatsana. Şunu kapatsana. Çok gıcık oldum. İğrenç, hiç sevmiyorum öyle. Ben gerçekte de yağmuru böyle pek sevmem. Ama yağarken izlemesini severim. Ee, bir işim var mesela, bir yere gittiğinden bir şey alacaksın. Yağmur yağdı. Abi hiç sevmem. Tiksinirim yani. Çok her yerin yapış yapış oluyor. İğrenç. Yok yok abi hiç sevmem. Ama kokusu güzel oluyor. Yağmur yağdıktan sonra. Ee, yağmurun kokusu bence gayet güzel oluyor arkadaşlar. Gel abi. Abi daha burası ha şeymiş. Tamam tamam tamam. Şöyle yapalım da bari örüntü bozulmasın. Abi ana eskiden böyle dördüncü beşinci sınıfta falan şey vardı lan. Örüntüler vardı böyle. Şimdi öyle bir şeyler nerede lan? Bak şeydi mesela böyle üçgen kare yıldız gidiyordu. Üçgen kare yıldız, üçgen kare yıldız böyle sö-, sonuna kadar, kağıdın sonuna kadar gidiyordu. Gayet güzeldi lan. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, e, bu videomuzda, e, bu kadardı. Bu videoda güzel sohbet ettik. Ee, biraz sinirliydim, sinirim biraz geçti. Ee, bayağı bir şeyler yaptık. Şu binanın yüz ölçümünü şeyini tamamladık, iskeletini. Ee, ben bunun yanına hatta yapabilirsem bir iki bina daha eklerim arkadaşlar. Ee, çünkü videoda böyle yavaş yavaş oluyor. Video dışında en iyisi büyük işleri video dışında yapayım da en azından şeyi kalmasın.
Ee, neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, yolu yaptık e, falan filan. Bayağı bir işler yaptık. Buralar evle falan dolacak. Ee, ya da hayvanat bahçesi yapabilirim buraya, bilmiyorum. Ee, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Instagram ve e, Facebook sayfamı e, takip edip beğenmeyi unutmayınız. Videolara like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.